Her yanım harap, içimde bir karartı, feryadım sana. Beni kalbimden kanattın, elimde şarap. Öylece bir zar attım, gel yarım bana. Dayanamam. Bana gülmez ki kader, yer olmuş bak yaren. Dolmuş taşmış badem, hiç mi yok mu vadem? Delim ya badem, delimden bilmem. Daha ben çok karışım, buralar çık gel be sadem. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun, adını karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun, adımı karalıyor nefret. Bana gülmez ki kader, yer olmuş bak yaren. Dolmuş taşmışım madem, hiç mi yok mu be haber? Delim ya madem, ne diyeyim be bilmem. Daha ben çok karışım, bu ara çık gel be sadem. Nereye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun, adını karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun, adımı karalıyor nefret.